Merhaba sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Sizlere bu videoda iki bin yirmi üç yılının gökyüzünün burcunuza nasıl yansıyacağından bahsetmek istiyorum. Burcunuzun yönetici gezegeni Jüpiter, şans ve fırsatlar yıldızı, bu yıl para kaynaklarını, maddi durumunuzu sembolize eden alandan geçişine devam etmekte. iki bin yirmi ikinin yaz aylarından itibaren zaten bu geçiş sürüyor sevgili balıklar. Dolayısıyla yılın ilk beş ayında iki bin yirmi üçün Jüpiter'in maddi kaynakları alanından size destek vereceğini göreceğiz. Daha fazla kazanmak, parayı daha iyi değerlendirmek, kendinizi belki daha fazla kazanç elde edebilecek bir alana doğru ilerletmek üzere Jüpiter size destek oluyor olacak. Kişisel gelişimle ilgili konulara önem verebilir. Kendinizi mesleki alanda geliştirmek üzere kendinize yatırım yapabilirsiniz. Kendinize değer verme zamanı. Sevgili arkadaşlar, on altı Mayıs'tan sonra Jüpiter Boğa burcuna geçecek ve sizlerin iletişim alanına yerleşecek ve burada iki bin yirmi dört yaz aylarına kadar kalacak. Kardeşler, yakın çevre ilişkileri, yeni komşular, belki yeni bir mahalle kültürü, yeni bir alana geçiş, taşınmak, yer değiştirmek gibi temalar sizlere iyi gelecek. Bu alandan fırsatlar yakalayabilirsiniz. Zihinsel konular, eğitimler, kurslar, projeler, satış pazarlama işleri, belki kitaplar, baskılı malzemeler, okul, sınav, tüm bu işler sizlere oldukça iyi gelecek. Geleceğinizi belki şekillendirecek bir eğitim başlangıcı olabilir. Yabancı diller öğrenebilirsiniz. Belki daha fazla sosyal medyayla, dijital platformlarla, web siteleriyle alakalı konulara el atabilirsiniz. Yer değiştirmek, taşınmak, yeni bir şehre gitmek, yeni bir alana geçiş, belki iş olarak yeni bir departmana, yeni bir şubeye geçmek söz konusu olabilir. Bir markanın distribütörü olabilirsiniz veya bir konuda kendinizi çok daha fazla geliştirerek bu konuda ön plana çıkabilirsiniz. Zihninize koyduğunuz, kişisel gelişim yaptığınız her konuda bu yıl sevgili arkadaşlar öne çıkmak gerekiyor açıkçası. E, bu yıl e, oldukça önemli bir ikinci geçiş daha var sevgili arkadaşlar. Deneyime dönüşen ve farkındalık yaratan derslerimizi, bizi olgunlaştıran temaları sembolize eden Satürn artık burcunuza yerleşiyor yedi Mart'ta ve iki bin yirmi altının sonuna kadar burcunuzda geçişini sürdürecek sevgili balıklar. Satürn gibi önemli bir gezegeni ağırlamak öyle kolay iş değil. Dolayısıyla Satürn hem karmanın gezegeni hem zamanın Kronos adı verilen mitolojik figür, zamanın efendisi. Dolayısıyla bu Her bakımdan sizler için önemli bir transit olacak. Çünkü sorumluluk artacak. Satürn çünkü hem kariyerle alakalı hem hayatımızda önem verdiğimiz, bizi geliştiren, büyüten her tema ile ilgili daha fazla sorumluluk yüklemeyi, gerçekçi davranmayı, ayakları yere sağlam basmayı sembolize eden bir gezegen. Dolayısıyla planlı olmalısınız. Satürn plan demek. E, hayatınızda bir yol planı çizmek ve sistematik şekilde bu plan üzerinde ilerlemek önem kazanıyor. Satürn zamana dayalı her şeye, her şeyle alakalıdır ve bir anlamda zamana, sürece saygı göstermeyi sembolize eder. Yavaş yavaş basamakları tırmanır, hiyerarşiyi önemser. Bir konuda emek harcamayı, çaba harcamayı önemser. Dolayısıyla bir bakacaksınız ki bir şeyler hayatınızda, eğer siz planlı bir şekilde ilerler, emeğinizi sarf ederseniz, harcanması gereken zamana saygı gösterirseniz prestij kazanmışsınız. E, profesyonel olmuşsunuz, uzmanlaşmışsınız ve insanlar size bu e, yeteneklerinizle, becerilerinizle saygı duymaya başlamış, statü kazanmışsınız. Dolayısıyla Satürn sizi, e, egonuzu ve kimlik duygunuzu daha güçlendirecek, daha geliştirecek bir üç yıla doğru e, ilerletiyor. Elbette bazılarınız bu dönemde e, kendini e, kariyer alanında ilerletmek, ayakları yere sağlam basmak için büyük atılımlar yapacak. Bazılarınız evlenecek bu yıllarda, belki çocuk sahibi olacak, bir evliliğin, bir aile olmanın sorumluluğunu taşıyacak. Bazılarınız ebeveynlerine daha fazla iyilik, sağlık bakımından yardım etmek zorunda olabilir. Bazılarınız belki kariyerde kendi iş hayatını belki değiştirecek bir takım kararlar alabilir. İş bırakmak, iş kurmak ya da e, uzun zamandır çalıştığınız bir meslek kolundan daha farklı bir sektöre, alana geçmek ya da iş değiştirmek üzere adım atabilirsiniz. Ama kim ne derse desin Satürn burcunuza yirmi sekiz yıldan sonra geldi. Belki bazılarınız ilk Satürn döngüsünü de yaşıyor olacak. Hayatınızı uzun süre, belki en azından bir on dört yıllık plana oturtma süreci olacak. iki bin yirmi üç geçişi iki bin yirmi altı sonuna kadar yapacağınız her türlü değişim, bileceksiniz ki sizi çok uzun yıllar götürecek bir yaşam planına giriş mahiyetinde. Dolayısıyla daha fazla kendinize önem verdiğiniz, hayatınızı nasıl ele alacağınızla ilgili gerçekçi, somut kararlar alarak ilerleyeceğiniz bir değişim başlıyor. Fiziksel olarak da elbette sağlığınızı ve dış görünümünüzü etkileyebilecek, sizi mutlu edecek E, nasıl bir beslenmeyse, nasıl bir görünümse, nasıl bir giyimse, imajsa tüm bunları ele aldığınız, ciddiyetle ele aldığınız bir sürece giriş yapmaktasınız. Sevgili arkadaşlar, bu yıl tutulmalar her yıl bir burç aksında olur. Bu yıl öyle yine değişik yıllardan biri iki bin yirmi üç. Yok yok, bu yıl iki ayrı burç aksında olacak. Aks demek karşılıklı, zodyakta karşılıklı duran burçlar anlamına gelir. iki bin yirmi ikide tutulmalar Boğa Akrep aksındaydı. Bu yılda iki bin yirmi üçte de Boğa Akrep aksında geçişini sürdürürken yanında bir de Koç ve Terazi aksında tutulmalar yer alacak. Koç ve Terazi'de güneş tutulmaları, Akrep ve Boğa'da da ay tutulmaları olacak. Bu burçlar sizlerin e, hakikaten zihinsel olarak e, oldukça güçlü bir e, kendinizi değişime sokacağınız zamanlar. Özellikle e, baktığımızda bahar ayındaki koç tutulması e, zihinsel olarak sizi yeni bir bakış açısına, yeni bir belki zihinsel projeye doğru taşıyacak. Yer değiştirmek, taşınmak oldukça mümkün. E, veya bir eğitime başlamak, eğitim vermek, eğitime başlamak e, veya satış pazarlama ile ilgili reklam, tanıtım kampanyalarla alakalı konuları el atmak oldukça mümkün. Sevgili arkadaşlar, bir yandan da sonbahar ayında aylarında gerçekleşecek olan tutulmalarda sizler için belki biraz daha ticari anlamda vergi, sigorta, miras, kredi borçlar, aileyle para paylaşımı alanında güçlenmek çalışmaları yapmaya başlayacağınız zamanlar, stresleri, işe yaramayan konuları elimine edeceğiniz, maddi olarak belki yeni bir e, atılım yapacağınız, belki e, paranızı daha fazla farklı alanlarda değerlendirmeye başlayacaksınız. Belki yaptığınız bir ticaret, bir iş ortaklığı varsa orada stres yaratan konuları elimine edip yeni, daha sağlıklı, ölü yaprakların döküldüğü daha sağlıklı yeni bir bütçeye, kaynak kazanma alanına doğru adım attığınız bir sürece işaret ediyor. Şehir dışı geziler, yurt dışı konular, yabancılarla iletişim, uluslararası ticaret dediğim gibi web siteleri veya dijital ortamlarda yapılabilecek her türlü iş için bu yıl gökyüzü sizi adım, değişik adımlar atmaya, atılımlar yapmaya veya değişimleri götürmeye işaret ediyor. Sevgili arkadaşlar, bu yıl bir Venüs retrosu var. E, İlişkiler ve para gezegeni Venüs yirmi dört Temmuz beş Eylül tarihleri arasında geri harekette bulunacak ve bu geri hareket sizin iş ve çalışma alanınızda yer alacak. Dolayısıyla özellikle iş yerindeki iliş, ilişkilerin ve iletişimin oldukça önem kazandığını görüyoruz. İş arkadaşlarınızla veya mesleki alanda bağ kurduğunuz müşterilerle veya kişilerle kuracağınız iletişimin oldukça önemli olduğunu söyleyebilirim. Tutamayacağınız sözleri vermemelisiniz. Veya iş mülakatları, iş görüşmeleri yapacaksanız, yeni bir işe adım atacaksanız bu tarihler arasında yapmamak oldukça avantajınıza olacaktır. İş kurmak, iş değiştirmek, sözleşmeler ve anlaşmalar yapmak için gökyüzünün eşref saati değil. Diğer taraftan sağlığınıza elbette özen göstermelisiniz sevgili arkadaşlar. Ee, özellikle kalp, damar, sırt, omurga e, ve böbrekler bu dönem içerisinde önem kazanabilir. Evde tadilat, tamirat gibi dekoratif değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Aman dikkat diyoruz. Çünkü işler daha fazla uzun sürebilir bu dönem içerisinde başlandığı zaman. Bir spora veya diyet programına başlamak için de çok harika bir zaman değil. Ama eskiden yaptınız, bıraktınız, yarım kaldı. Yarım kalan işlere başlamak ve tamamlamak için e, retroları her zaman işe yarar. Özellikle iş yeri aşklarına dikkat etmek gerekir sevgili arkadaşlar. Bu dönemde e, hani bu anlamda gönül maceraları da artış gösterecektir. İyi plan yapın, e, gönlünüzü, kalbinizi iyi araştırın, doğru kararlar almaya çalışın diyorum. Sevgili arkadaşlar, bitmedi, yok yok bir yıl. Bu yıl bir de Mart ayında yirmi dört Mart'ta Plüton artık e, Oğlak Burcu'ndaki geçişini sonlandıracak ve Kova Burcu'na geçecek. Ve yirmi yıl boyunca bu burçta kalacak ve aslında Kova çağı başlıyor diyebilirim. Oldukça güçlü teknolojik gelişimlerin, yepyeni bir teknolojinin, yaşam biçiminin e, arifesindeyiz. E, yeni ufuklara doğru ilerleyeceğiz. Tüm insanlık global ve kolektif bir değişimin eşiğinde. Ve bu güçlü değişimi sembolize eden Plüton sevgili arkadaşlar, sizin ruh ve beden bütünlüğünü sembolize eden alanınızda geçişine başlayacak. yirmi yıllık bu uzun transit elbette bilinçaltınızı, psikolojinizi, kendinizi içsel süreçlerde nasıl ele aldığınızı hakikaten sizin için mercek altına alacak.
Spiritüel yanınızı daha fazla ortaya koymak isteyeceksiniz. İç dünyanızı ve sezgilerinizi, ilhama açık tarafınızı daha fazla harekete geçirmek için içinizde güçlü bir istek duyabilirsiniz. İnsanlara yardım etmek, kolektife hizmet ve kendi sanatçı tarafınızı, sezgisel tarafınızı, yaratıcı tarafınızı ortaya koymak için büyük bir dönüşümden ve değişimden geçeceğiniz çok aşikar. Yaşamınıza daha fazla kendiniz olmak, iç dünyanızı dinlemek, bireysel özgürlüğünüzü ve bağımsızlığınızı yakalayacak alanlara gitmek, konularla ilgilenmek birincil sizin için önem taşıyan konular olacaktır. Elbette e, sağlık olarak, fiziksel olarak e, sağlık konularına da, e, şifa konularına da önem verebilirsiniz. Hem kendiniz için hem başkaları için ruh ve beden bütünlüğünün önemini kavradığınız, e, ruhun sağlam ve sağlıklı olmasının bedene elbette etkilerini, bedenin sağlıklı olmasının ruhta sizi nasıl hissettireceğiyle ilgili büyük ve önemli bir farkındalığın, enerji sistemlerinin, frekansların, bilinçaltını e, kullanmanın, zihnin bedene kurduğu kontrolün ne kadar önemli olduğunu anlayarak çok büyük bir farkındalık sürecine giriş yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, bu inanılmaz değişimlere açık yılın hepimiz için, tüm kolektif için iyilik, sağlık ve şifa getirmesini diliyorum. Sizler için de harika, neşe dolu, bolluklu, bereketli bir yıl olsun. Kendinize, kalbinizin götürdüğü yere dikkat ederek gitmek istediğiniz hedeflere vardığınız şahane, harika bir yıl diliyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere sevgilerimle.